Bilgisayarınızın geçici belleği RAM veya rastgele erişimli bellek olarak adlandırılır ve bilgisayara yazılan bilgiyi tutmak için kullanılır. Bilgisayarınızı çalıştırdığınız zaman Windows'u başlatmak için hard diskten belleğe gerekli tüm bilgi aktarılır. Windows yüklendikten sonra hard diskten açtığınız tüm program ve dosyalar belleğe yüklenir. Bu yüklemenin sebebi hard diskten yüzlerce kat daha hızlı olan bilgisayar belleği veya RAM'dir. Bu durum bilgisayarın daha hızlı çalışmasına imkan sağlar. Daha fazla belleği olan bir bilgisayar bir kerede daha çok program ve dosya açabilme kapasitesine sahiptir. Çoğu bilgisayar için iki gigabayt kapasitesindeki RAM yeterlidir. Ancak bilgisayarınızı çoğunlukla resim veya video düzenlemesi yapmak için kullanacaksanız bu tip uygulamalar fazla yer kaplayacağından daha büyük kapasiteli RAM'e sahip olmanız gerekecektir. Windows X P, Vista ve Windows yedinin otuz iki bitlik versiyonlarında sadece üç buçuk gigabaytlık RAM görebilirsiniz. otuz iki bitlik Windows versiyonları üç buçuk gigabayt RAM'den fazla olan bir sistemde de çalışacaktır. Fakat bu durumda ekstra belleği kullanamayacaktır. Eğer gerçekten üç buçuk gigabaytlık RAM'den daha fazla kullanmanız gerekiyorsa Windows Vista veya Windows yedinin altmış dört bitlik versiyonlarını yüklemelisiniz. X P'nin altmış dört bitlik bir versiyonu vardır fakat programlar ve donanımla ilgili birçok uyum sorunları olduğundan dolayı pek tercih edilmemektedir. Windows Vista veya Windows yedinin altmış dört bitlik versiyonlarını yüklemek için bilgisayar kurulum derslerine bakınız. Bugün bilgisayarlarda kullanılan iki tip RAM vardır. Bunlar yaklaşık dört yıl önce çıkan ve yaygın olarak kullanılan D D R iki ve yeni bir tip olan gittikçe popülerleşen D D R üçtür. D D R üç daha yüksek hızlarda ve buna bağlı olarak daha yüksek bant genişliklerinde çalışabilir. Hız ve bant genişliğini daha sonra inceleyeceğiz. Anakartın uyumlu olduğu RAM tiplerine bakmak, anakart alırken dikkat etmeniz gereken hususlardan biridir. Bellek bir bellek yuvası kanalıyla bilgisayarın anakartına eklenen bir çubuk şeklindedir. Bellek çubuğu aslında birçok ayrı bellek çipinin bir araya gelerek belleğin kapasitesini oluşturmasıdır. Bellek çubukları beş yüz on iki megabayt, bir, iki, dört veya sekiz gigabaytlık kapasitelerdedir. RAM'in hızı da oldukça önemli bir özelliktir. Belleğin hızı megahertz olarak ölçülür ve dört yüz megahertz ile iki bin megahertz yani iki gigahertz aralığındadır.
Seçtiğiniz anakartla kullanabileceğiniz en hızlı RAM'i almanız performansı artıracaktır. RAM hızının bir diğer ölçüsü C A S olarak adlandırılır. Nanosaniye olarak ifade edilir ve D D R iki RAM için dört ve beş nanosaniye, D D R üç RAM için ise altı ve dokuz nanosaniye arasındadır. Yüksek kaliteli bir sistem oluşturuyorsanız düşük C A S daha iyidir. Burada RAM tipleri yaygın olarak kullanılan isimleri ve çalışma hızları ile görülmektedir. D D R iki ve D D R üç belleğin sahip olduğu adı belirtirler. Bu şekilde P C iki dokuz bin altı yüz bellek her saniyede dokuz bin altı yüz megabaytlık bilgi alabilir. RAM'in bant genişliğinden hızını hesaplamak için bant genişliğini sekize böleriz. Örneğin buradaki P C iki dokuz bin altı yüz RAM'in hızını bulmak istersek dokuz bin altı yüzü sekize böleriz ve bin iki yüz megahertz elde ederiz. Bu P C iki dokuz bin altı yüz D D R iki RAM'in çalıştığı fiili hızdır. Hızı bant genişliğine çevirmek için ise hızı sekiz ile çarparız. Bazı mağazalarda sadece hız, bazı mağazalarda da sadece bant genişliği listelendiği için RAM ve anakart alışverişi yaparken bunu bilmek yararlıdır. Bu basit hesaplamalarla satın aldığınız RAM'in anakartına uygun olup olmayacağından emin olabilirsiniz. Bilgisayarınız için RAM satın alırken iki gigabaytlık RAM alacaksanız aynı özelliklerde iki tane D D R iki veya D D R üç bellek almanız önerilir. Genelde anakartların çoğunun bellek için dört yuvası vardır. Bu nedenle gelecekte kapasiteyi arttırmak isterseniz yuva sıkıntısı olmayacaktır. İki bellek kullanmanın nedeni anakart üzerinde çift kanalı da etkin kılabilmenizdir. Çift kanal bant genişliğini iki katına çıkarmak için bellek çubuklarını birleştirir ve RAM'in eriştiği hızı artırır. Daha yeni Intel anakartlar bellek bant genişliğini üç katına çıkaran ve üç bellek çubuğu gerektiren üçlü kanal belleği desteklerler. Çiftli kanal desteği günümüzde yapılan hemen her anakart için standarttır. Anakart eşleştirilen RAM çubukları takımını algılar ve çiftli kanalı otomatik olarak etkinleştirir. Çiftli kanalın etkinleştirildiğinden emin olmak için anakartınızın el kitabına veya kurulum dersimize bakabilirsiniz. İleride daha çok bellek eklemek isterseniz çiftli kanalı aktif tutmak için eşleştirilen başka bir bellek çubuğu setini ekleyebilirsiniz.
Intel'in yeni Core i yedi C P U ve anakartları yeni üçlü kanalı D D R üç bellek ve C A S'ı destekler ancak D D R iki desteklemez. Bu anakartlarda altı tane RAM yuvası vardır ve böylelikle üç tane RAM çubuğu kurma imkanı tanır. Bu sayede ileride bellek eklemek ve üçlü kanalı etkin tutmak istediğinizde hala üç tane boşta bellek yuvanız olacaktır. Çiftli kanal ve üçlü kanal bellek hakkında başka bir önemli konu da RAM çubuklarının birbirleriyle iyi eşleştirildiklerinden emin olmaktır. Eşleştirmede emin olabilmek için en iyi yöntem ise çift ya da üçlü kanal yapılandırmalarından hangisini desteklediğini belirten RAM kitleri satın almaktır. Bu RAM'in dayanıklı olmasını sağlayacak, hataları ve çökmeleri engelleyecektir. Overclock'lu RAM denemeyi planlıyorsanız RAM'in voltaj aralığına bakabilirsiniz. Overclock, RAM'in daha fazla performans göstermek için normalden daha hızlı çalışması anlamına gelmektedir. D D R iki RAM'in standart voltajı bir nokta sekiz volttur ve iki nokta dört volta kadar çalışabilecek kapasitededir. D D R üç RAM'in standart voltajı ise bir buçuk volttur ve iki volta kadar çalışabilir. Intel'in Core iki yedi C P U'ları ile RAM voltajı bir nokta altmış beş volt ile sınırlandırılmıştır. RAM'i overclock yapmak için anakartın BIOS'taki hız kullanma ayarlarını arttırmanız gerekir. Sistemin stabil olarak çalışmasını sağlamak için RAM'in voltajını yükseltmeniz gerekebilir. RAM'in overclocklu kullanımının ısıyı arttıracağını unutmayın. Bu yüzden ısı yayıcıları olarak da adlandırılan ısı senkronlu RAM seçmeniz yararınıza olacaktır. RAM'i overclocklu kullanmayı planlıyorsanız bilgisayar belleğini anakart üzerinde çiftli kanal sağlamak üzere bir paket içinde en az bir gigabaytlık iki tane D D R iki veya D D R üç çubukları ile kullanın. Kullandığınız anakart üçlü kanal belleği destekliyorsa minimum üçlü olan bir paket içindeki bir gigabaytlık D D R üç çubukları alabilirsiniz. RAM alırken seçtiğiniz anakart ile uyumlu megahertz cinsinden en hızlı ve C A S gecikme değerinde en düşük değere sahip olanı seçebilirsiniz. Overclock yapmayı planlıyorsanız daha yüksek voltajları destekleyen RAM'leri alabilirsiniz. Kurulum derslerinde bellek çubuklarının anakarta nasıl yükleneceğini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz.